Altaş T V ana haberden iyi akşamlar. Gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızdayız. Orada ne yaşandıysa, dünyada ordu ilgilendiren ne varsa ekranlara taşıyacağız. Önce vaka tablosuna bakacağız. Türkiye'deki son rakamları sizlerle paylaşacağız. Dün Türkiye'de yüz altmış iki bin sekiz yüz elli beş test yapıldı. dört bin iki yüz on yedi vatandaşımızın testi pozitif çıktı. yirmi üç kişi virüs nedeniyle hayatını kaybetti. Onlara Allah'tan rahmet diliyoruz. on altı bin beş yüz altmış bir kişi de iyileşerek koronavirüsü atlattı. Onlara da geçmiş olsun dileklerimizi iletelim. Gelelim gündeme. Bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan AK Parti'nin meclisteki grup toplantısında konuştu. Ee, öncelikle şunu ifade edeyim. Emekli ikramiyelerine son noktayı koydu. İkramiyeler bin yüz Türk Lirası olacak dedi. Ayrıyetten altılı masa ile ilgili de konuştu biliyorsunuz. Muhalefet altı siyasi parti liderinin buluştuğu ve siyaset konuştu, çözüm konuları çözüm üretmeye çalıştı. Ee, önümüzdeki süreçte yeni e, siyasi olarak beklentilerin, amaçların ve hedeflerin masaya yatırıldığı bir masa kurdu. Demokrat Parti, e, AK Parti'den ayrılan Davutoğlu ve Ali Babacan'ın yer aldığı, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bulunduğu, İyi Parti'nin bulunduğu bir masa. Siyasette de gündem bu. Hatta biz de Fikir Meydanı'nda daha önce de konuşmuştuk. Saadet Partisi de var masada. İşte tam da gündeminde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu masa vardı. Bu masayla ilgili konuştu ve altılı masa değil seçimleri iki bin yirmi üç yılını bile göremez dedi.
Vatandaşlarımız altılı masanın her gün bir yenisi patlayan skandallarını bol entrikalı, bol aldatmacalı, bolca yalan, ihtiras ve ihanet dolu bir pembe dizi gibi kimi zaman gülerek, kimi zaman da utanarak takip ediyor. Burada şu hakikati çok açık ve net ifade etmek isterim. Sürekli kavga eden, sürekli birbirlerine çelme takan, sürekli kapris ve kumpas peşinde koşan yirmi sekiz Şubat ittifakı bırakın iki bin yirmi üç seçimlerini, Allah'ın izniyle iki bin yirmi üçü bile göremeyeceklerdir.
Fatsa'da gece saatlerinde trafik kazası meydana geldi. Dolunay Kavşağı'nda sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybettiği tırda bulunan buğdaylar yola savruldu. Karadeniz sahil yolunda ulaşım durdu.
Tonlarca buğday Ordu-Samsun karayoluna döküldü. Kaza Ordu'nun Fatsa ilçesinden geçen Samsun-Ordu karayolunda meydana geldi. İlçede bulunan Dolunay Kavşağı'nda meydana gelen trafik kazasında direksiyon hakimiyetini kaybeden tır yan dönerek yolu kapattı. Kaza anında neyse ki başka bir araç ya da kişi zarar görmedi. Tırın şoförü de kazayı yara almadan atlattı. Kaza anında tırın dorsesinin zarar görmesi nedeniyle taşıdığı tonlarca buğdayın bir kısmı yola döküldü. Samsun-Ordu yolu trafiğe kapandı. Yola dökülen buğday ve yan dönen tır için ekipler hemen seferber oldu. Buğday belediye ekipleri tarafından yoldan kaldırılmaya çalışıldı. Bu sürede trafik tali yoldan verilerek akış sağlanmaya çalışıldı. Ekiplerin gayretli çalışması sonrasında trafik yeniden verildi. Kazada can kaybının yaşanmaması sevindirdi.
Gülyalı daha önce de haber yapmıştık. Ee, Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Hilmi Güler açıklamıştı iki bin yirmi iki yılında doğalgaza kavuşacak diye. Artık gün sayıyor. Hatırlarsınız Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı video konferans yöntemiyle Ordu'ya bağlandı. Ee, burada da Gülyalı ilçesinin iki bin yirmi iki yılında doğalgaza kavuşacağı ifade edildi. Şimdi bu sürecin kahramanları var. Bu süreçte tabii ki Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Hilmi Güler hem Ordu'ya yıllar öncesinde doğalgaz gelmesinin hem de bu sürecin baş mimarı. Ama Gülyalı ilçesine de doğalgaz hizmeti gelmesi için canla başla çalışan isimler var. Sürecin tamamında başından itibaren yer alan ve benim bildiğim girdiği her toplantıda bakanlarla olsun, büyükşehirde gerçekleştirilen toplantılarla olsun, her toplantıda ilçeye doğalgaz gelmesi gerektiğini söyleyen bir isim var. AK Parti Gülyalı İlçe Başkanı Abdullah Sipahi. İlçeye verilen bu müjdenin ardından doğalgaz hizmetiyle alakalı konuştu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Hilmi Güler'e teşekkür etti. Süreci anlattı en başından bu yana ve bundan sonra hangi süreçte ne işlemler yapılacağını ve ilçenin ne zaman doğalgaza kavuşacağını ifade etti.
Bu güzel yatırım için e, ilçemize hayırlı uğurlu olsun temennisinde bulunuyorum. Bu bizim için çok önemli bir yatırımdı. Aşağı yukarı iki, iki buçuk yıldan beri bizzat kendim e, bu konuyu takip ettim.
Gülyalı beklediği doğalgaz konforuna iki bin yirmi iki yılında kavuşacak. İlçeye doğalgaz hizmetinin getirilmesi sürecini AK Parti Gülyalı İlçe Başkanı Abdullah Sipahi değerlendirdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'e teşekkür etti.
Bu e, yatırımın ilçemize kazandırılması noktasında başta Sayın Cumhurbaşkanımız ve özellikle e, Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mehmet Hilmi Güler'in destek ve katkılarıyla beklenen hayalimize kavuşmuş olduk. Tabii kolay bir süreç değildi bu. Sadece e, Gülyalı ilçemiz açısından değil, diğer ilçelerimize de doğalgaz talebi vardı, beklentisi vardı. Biz şunu başardık.
Gülyalı ilçemiz bizim daha doğrusu havaalanının burada olması münasebetiyle doğalgazı en fazla ihtiyacı olan ilçelerimizden bir tanesiydi. Biz iki bin yirmi iki yılı yatırım programı içerisinde alınması noktasında tüm gayretlerimizi göstererek bunu başardık. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz. İnşallah en kısa zaten yer tespitleri falan da şu anda çalışmaları devam ediyor. Yapıldı.
Başkan Sipahi, ilçeye doğalgaz verilmesi için bundan sonra yapılacak çalışmalar hakkında da bilgiler verdi.
Yer tespiti yapıldıktan sonra biliyorsunuz bu sıkılaştırılmış, yani bir depo anlamında burada bir yer tespit edilecek. İşte tüplerle birlikte C N G dediğimiz bir sistemle birlikte doğalgaz ilçemize getirilecek. Oradan da dağıtımı hanelerimize, evlerimize yapılacak. Yani çok fazla uzun bir süreci olacağını zannetmiyorum. İnşallah bu yıl içerisinde bunu tamamlayıp halkımızın hizmetine sunacağız. Biz zaten ben ilçe başkanı olarak atandığımda iki tane önemli konu vardı bizim için. Bunlardan bir tanesi doğalgaz, diğeri de üniversite inşaatıydı. Bu konuda takiplerimizi yapıyoruz. Allah'a çok şükür hamdolsun doğalgaz noktasında istediğimiz sonuca ulaştık. Yatırım geldi. İnşallah bundan sonraki ilçemiz için gerekli olan e, yatırımları ilçemize kazandırma noktasında ne gerekirse yapacağız. Zaten bu konuda e, gerek milletvekillerimiz olsun, gerek Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız olsun peşlerini bırakmıyoruz. Takip ediyoruz yani bu süreci.
Ordu Ticaret ve Sanayi Odası yirmi altıncı Meslek Komitesi Başkanı, İş İnsanı Cem Şenocak, Ordu sanayisi ile alakalı konuştu. Ordu sanayisinin iki büyük sorunu olduğunu ifade etti. Birinin lojistik, Ordu'nun e, lojistiği daha fazla, oradaki yatırım, e, yatırımcıların daha fazla ücret ödediğini kaydetti. Diğer sorununun ise arazi pahalılığı olduğunu ifade etti. Cem Şenocak'ın gündeminde ikinci organize sanayi bölgesi de vardı ve bu bölgenin faaliyete geçmesi halinde Ordu'ya ciddi güç katacağını kaydetti.
Lojistik yönünden de e, sıkıntılı bir yer. E, ikincisi de arazi konusu.
Ordu Ticaret ve Sanayi Odası yirmi altıncı Meslek Komitesi Başkanı Cem Şenocak, Ordu sanayisi ile ilgili değerlendirmelerde bulundu. Şenocak, arazi pahalılığı ve lojistik maliyetlerin Ordu sanayisinin en büyük iki sorunu olduğunu söyledi.
Biz arazi yönünden arazisi en pahalı olan illerden biriyiz. Sanayi alanı yönünden sanayi alanı az olan illerden biriyiz. Ve e, e, şimdi buraya mesela e, organize sanayi kuruluyor ama e, oraya yerli sanayicinin bizlerin taşınması falan çok zor. Ancak dışarıdan gelen yeni sanayici, e, tekstilci özellikle bölgede avantaj olduğu için tekstilciler burayı tercih ediyor. E, bölge avantajlarından faydalanmak için. E, ancak yerli sanayicinin en büyük sorunlarından biri E, arazinin pahalı olması, ikincisi de lojistik. Yani ilimiz lojistik anlamında pahalı lojistiğe bedel ödüyor.
Cem Şenocak, yapılması planlanan ikinci organize sanayi bölgesinin faaliyete geçmesi halinde Ordu sanayisine büyük güç katacağını ifade etti.
E, yapılacak organize sanayiler her biri çok önem arz ediyor ama e, yeni yapılacak o yapılan organize sanayi e, biraz zaman içerisinde altyapısı ve sistemi kurulduktan sonra o da orduya çok şey katacaktır.
Fatsa ilçesinde meydana gelen araç yangınıyla devam ediyoruz.
Karayolunda tehlike ucuz atlatıldı. Ordu'nun Fatsa ilçesinde bir otomobilden bir anda alevler yükseldi. Sürücüsünün kenara çektiği otomobil motor bölümünden yanmaya başladı. Sürücü son anda kendisini araçtan dışarı atmayı başardı. Araç sahibi ve diğer sürücüler durumu hemen itfaiye ekiplerine haber verdi. Sürücü ve çevredekiler araca müdahale edemedi. Alevler giderek artmaya devam etti. Bir süre sonra olay yerine gelen itfaiye ekipleri araca müdahale ederek söndürdü. Yangında can kaybı ve yaralanmanın yaşanmaması yüreklere su serpti. Yangının ardından araçta maddi hasar oluştu.
Ramazan bayramı yaklaştı. Artık çok yakın. İlimize gelecek olanlar var. Sıla-i Rahim yapacak olanlar var. Peki otogarlarda, uçaklarda bilet fiyatları nasıl? Yoğunluk var mı?
Ünye, Kerme, Çarşamba, Samsun. Samsun hemen Samsun.
Ramazan bayramına sayılı günler kaldı. Bayram tatilini memleketlerinde geçirmek ya da tatil yapmak isteyenler biletleri şimdiden almaya başladı. Ama otogarlarda yoğunluk oluşmaması nerede o eski bayramlar dedirtti.
Ordu otogarında diğer bayramlara göre çok büyük bir yoğunluk yok. Çoğu otogarda bu yoğunluk olmayacak. Maliyetler çok yükseldi, bilet fiyatları arttı.
Otogar esnafı tatilin kaç gün olacağının netleşmesini bekliyor.
Tatilin dokuz gün mü, dört gün mü, beş gün mü olacağı, dokuz güne çıkarsa belki bu biraz fazlalaşacak ama beş günde kalırsa birer güne bir gün gidiş bir gün geliş diye öyle kalacak diye düşünüyorum. Eski bayramlar gibi çok büyük bir rağbet yok.
Peki son gelen zamlarla birlikte uçak biletleriyle yarışan otobüs bilet fiyatlarına bayrama doğru yeni bir zam gelecek mi?
İlerleyen süreçte bir zam beklemiyoruz. Şu anda bilet fiyatları üç yüz milyon İstanbul, iki yüz altmış milyon Ankara, diğer illerde buna göre dört yüz yirmi milyon İzmir.
Şimdilerde İstanbul bileti üç yüz liradan, Ankara bileti iki yüz altmış, İzmir bileti ise dört yüz yirmi liradan satılıyor ama bayramda farklı tarifeye geçilecek.
Bayramda tabii normal fiyatlara Çekildiği için, mevsimde normal fiyatlara çekildiği için bunlar bayramda dört yüz milyon İstanbul, üç yüz milyon Ankara diye adlandırılacak fiyatlar. Ama bunun akabinde hani maliyetler çok arttı. Mazot fiyatları çok arttığı için otobüslerin gideri çok. Gideri çok olduğu zaman bu bilet fiyatlarına yansıyacak. Bu da yolcuların cebine yansıyacak. Bu da en çok öğrencileri yoracağı için öğrenciler de artık bayrama gitmeme kararı alıyor. Az bir talep var. Bu seneki talep çok az olacak.
Uçak bilet fiyatları ise normal günlerde otobüs bilet fiyatlarıyla hemen hemen aynı giderken bayram tarifesinde biraz daha artacak.
Uçak bileti normal zamanda otobüste hemen hemen aynı. Çünkü onların yakıtları, onların devlet desteği daha fazla. Ama şimdi bayramda gidişler yedisinde. Hangi taşımacı şirkete girerseniz yedisinde bir yoğunluk var. yedisinde uçak bileti yedi yüz elli milyon liradan başlıyor. bin iki yüz elli, bin üç yüz elli, bin beş yüz böyle gidiyor. E, normal bugüne baktığınız zaman dört yüz liraya da gidebiliyorsunuz.
Büyükşehir Belediyesi Ramazan'ın heyecanını, coşkusunu on dokuz ilçeye taşıyor. Bu kapsamda en son etkinlik Çaybaşı ilçesinde gerçekleştirildi.
Kültür, sanat ve çocuk etkinliklerinin yanı sıra bir de etkinlik tırı hazırlayan Büyükşehir Belediyesi, Ordu'nun dört bir tarafında Ramazan'ın birlik ve beraberlik içerisinde geçmesini sağlıyor.
Eğlence medet, yani bana bir eğlence.
Her gün bir ilçede etkinlik düzenleyen Büyükşehir Belediyesi gittiği her ilçede vatandaşların yoğun ilgisiyle karşılaşıyor. Ramazan'ın on sekizinci gününde etkinliklerin adresi Çaybaşı ilçesi oldu. Hacivat Karagöz, Deneylerle Bilim, Çocuk Tiyatrosu, Aşık Maşuk, Yetişkin Oyunu, Tasavvuf Müziği, Sohbet Kur'an Tilaveti ve Dua ile hem çocuklar hem de yetişkinler unutulmaz bir Ramazan coşkusu yaşadı. Dolu dolu geçen günün ardından Çaybaşı'nda bir iftar programı gerçekleştirildi. İftar etkinliğine Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler de katıldı.
İstedik ki bu mübarek gece sizlerle beraber olalım. Lokmalarımızı sizlerle beraber paylaşalım. Büyük olan muhabbet, bu sevgiyi birlikte oluşturalım. Hep aynı şeyi söylüyorum. Gönül ne kahve ister ne kahvehane, gönül sohbet ister kahve bahane. Çorbayı da birlikte bu bahaneyle bir arada olalım. Allah'a şükürler olsun. Bir Ramazan'ın daha güzel mutluluk içinde yaşıyoruz. Afiyet olsun diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Altınordu Belediyesi'nin yetmiş mahalleyi kapsayan beton yol hedefi var ve bu hedef kapsamında otuz mahalleye ulaşıldı. Ulaşılan mahalleler ve Altınordu Belediyesi tarafından belirlenen bu hedef muhtarların ve vatandaşların büyük ilgisini ve beğenisini kazandı.
Altınorduluların yaşam kalitesini ve konforunu artırmak amacıyla birçok proje ve yatırım için mesai harcayan Altınordu Belediyesi, şehirde her alanda olduğu gibi ulaşım alanında da modern bir değişim ve dönüşüme imza atıyor. Kırsal mahallelerde yaşanan yol sorunlarına neşter vuran Altınordu Belediyesi, engebeli ve dik yamaçlı arazi koşullarında uzun yıllar hizmet verecek kaliteli, güvenli ve standardı yüksek beton yollarla vatandaşlara konforlu bir ulaşımın kapılarını açıyor. elli kilometre beton yol programı kapsamında Eski Pazar Mahallesi Tömcüoğlu Sokak'ta kısa sürede tamamlanan çalışmalar sonunda yüzler güldü. Aynı zamanda Terzili Mahallesi bağlantı yolu da olan sokak artık güvenli ve konforlu bir ulaşım imkanına kavuştu.
Bu zamana kadar burada e, yolda ne araba geçiyordu ne bir şey. Terziliğine eski pazara bağlantı yol. Ana yol burası. Buradan arabalar geçmiyordu. Şu anda buraları Allah razı olsun Aşkın Başkanım burayı yapıyor.
Yollarımız çok güzel oldu. Allah razı olsun. Aşkın başkanımızı çok seviyoruz, çok.
elli beş yaşındayım, böyle bir yol görmedim. Bu zamana kadar suların içinde, çamurun içinde dönüp dolaşıyorduk hep.
Allah razı olsunlar. Çok şükür Allah'a. Arabamıza çamur değmeden evimizin kapısına kadar geliyoruz.
Ünye Belediyesi Ramazan ayında gerçekleştirildiği etkinliklerle Ramazan Ünye'de güzel dedirtiyor.
Ünye Belediyesi'nin Ramazan ayı etkinlikleri farklı programlarla devam ediyor. Tasavvuf müziğinin tanınmış seslerinden Yusuf Karagöz Ünyelilerle buluştu. Konser programına Ünye Kaymakamı Ayhan Işık, Ünye Belediye Başkanı Hüseyin Tavlı, Garnizon Komutanı Yarbay Bünyamin Dönmez ve çok sayıda davetli katıldı. Yaklaşık iki saat süren ve birbirinden güzel ilahilerin seslendirildiği Yusuf Karagöz konseri dinleyicilerden büyük beğeni topladı. Program sonrasında Ünye Kaymakamı Ayhan Işık ve Ünye Belediye Başkanı Hüseyin Tavlı sanatçı ve ekibine çiçek takdim ederek teşekkür ettiler.
Şimdi bir sektör var, bir büyük şehir dokunuşu var. Dokunuşun öncesi var, sonrası var. Ordu Büyükşehir Belediyesi ile yumurtacılık sektörünün nereden nereye geldiğinin bir nevi göstergesi olan bir haberle devam edeceğiz.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Mehmet Hilmi Güler'in tarım ve hayvancılık alanında üreticilere ek gelir getirecek olan projeler meyvelerini vermeye başladı. Daha önce organik yumurta üretimi yok denecek kadar az olan Ordu'da yapılan desteklemelerle kurulan tesis sayısı otuz beşi geçti. Özellikle Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin verdiği destekle beraber Ordu yumurta üretimi konusunda iddialı konuma geldi. Bir zincir market Ordu Büyükşehir Belediyesi öncülüğünde Ordu Yumurta Üreticileri Birliği tarafından üretilen organik yumurtaları ülkenin her köşesindeki dört bin beş yüz mağazada tüketicilere ulaştırıyor. Ordu Büyükşehir Belediyesi'nin büyük destek verdiği organik yumurta üreticileri ile ilgili önümüzdeki dönemde yapılacak olan çalışmaların masaya yatırıldığı toplantı gerçekleştirildi. Büyükşehir Belediyesi Davet Merkezi'nde düzenlenen toplantıya Ordu Yumurta Üreticileri Birliği Başkanı Celal Sezgi, Ortar A Ş Genel Müdürü Sancar Eser, Tarım ve Hayvancılık Hizmetleri Dairesi Başkanı Ahmet Ultav ve çok sayıda üretici katıldı. Birlik Başkanı Celal Sezgi, ayda iki buçuk milyon yumurta satışı karşılığında altı milyon lira gelir elde edildiğini açıkladı.
Şu anda aktif olarak organik yumurta üretimi yapan yaklaşık otuz otuz beşe yakın üreticimiz var, çiftçimiz var. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanımız, Bakanımız Hilmi Güler'den sonra hem üretici sayımız hem de ürettiğimiz yumurta adedi ciddi bir oranda arttı. Ve bunun en önemlisi pazar ayağının oluşmasında bakanımızın bize çok büyük destekleri oldu. Pazar sorunumuzun giderilmesi bakımından Türkiye'nin en büyük market zincirleriyle pazar konusunda bağlantımızı kurdu. Ve bakanımızın oluşturmuş olduğu pazara şu anda ciddi bir yumurta satış ve sevkiyatımız var. Market zincirlerine sevkiyatımız yaklaşık ayda iki iki buçuk milyon adet olarak söyleyebilirim. Bu tabii dönemsel olarak artıyor, dönemsel olarak da düşüş gösteriyor ama ortalama iki buçuk milyon adet civarı. Ciddi olarak bölgemize yani iki buçuk milyon yumurta satışından e, nasıl diyeyim size yaklaşık ayda beş altı milyon T L para girdisi olur.
Ortar A Ş Genel Müdürü Sancar Eser, organik yumurta üretiminin Ordu'da daha da artması için çalışma yaptıklarını söyledi.
Ee, öncelikli olarak yumurta üreticilerimizle yol haritamızı konuştuk. Bugün tüm Türkiye'de, e, tüm illerde, zincir mağazalarda Ordu adı ve Ordu adıyla beraber yumurta adı beraber bir araya geldi. Ve raflarda Ordu İli Yumurta Üreticileri Birliği'nin logosuyla e, satışa sunulan yumurtalarımız mevcut. Bu tabii gurur kaynağımız. Burada bugün buluşma nedenimiz ise çiftçilerimizle sahadaki olan e, sorunları, beklentileri, bu işi daha da, da ileri nasıl taşıyabiliriz? Bunları konuştuk. Çiftçilerimiz Büyükşehir Belediyesi'nin bu desteklerinden, Sayın Bakanımızın, Doktor Mehmet Hilmi Güler'in tarıma olan desteği, bu sektöre olan desteğinden çok memnunlar. Bunun da artarak devam etmesi ve sürdürülebilir olabilmesi için bizler sadece satış değil üretim anlamında da onlarla yan yanayız.
Ordu Ulubey Kadıncık Derneği İstanbul'da iftar programı düzenledi. Ulubey Belediye Başkanı İsa Türkcan da programa video konferans yöntemiyle katıldı.
İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Şu güzel vatanımızın birliği ve beraberliği için.
Ordu Ulubey Kadıncık Derneği iftar programı düzenledi.
Şimdi
İstanbul Esenler'de bulunan Ordu Ulubey Kadıncık Derneği, Esenler Kültür Merkezi sosyal tesislerinde her yıl geleneksel olarak düzenlediği iftar programına bir yenisini daha ekledi.
İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Şu güzel vatanımızın birliği ve beraberliği için.
Programa AK Parti Esenler İlçe Başkanı, Avukat Umut Özkan, protokol üyeleri ve Ordular katıldı.
bir dayanışmadır ve birçok ben başka vilayetlerden, başka dernekleri de biliyorum. Böyle aktif dernek bulmak zor. Gerçekten Allah razı olsun. Şimdi iftar vesilesiyle bir araya geldik. Bu programımız sadece iftar yemeğinden ibaret değil, aynı zamanda işte burada Kur'an-ı Kerim tilaveti, hepimizin ailesinden ahirete göç, göç eylemiş olanlar var. Bütün geçmişlerimize de rahmet olsun inşallah.
Allah'ım öncelikle burada bu birlik beraberliğimizi sağlayacak bütün güzelliklerin devamını nasip eylesin. Rabbim bu güzellikleri genç nesillerimize, yavrularımıza da yansıtmayı, onlar da elinden tutup getirmeyi, bak bizim böyle köylülerimiz var, birlik beraberliğimizi sağlamayı bizlere Rabbim hep beraber o kardeşliği nasip eylesin inşallah.
Programın açılış konuşmasını Ordu Ulubey Kadıncık Derneği Başkanı İrfan Doruk gerçekleştirdi.
Biz her yıl pandemiden önce köyümüzün geçmişleri uğruna Kur'an-ı Kerim tilaveti okutuyorduk. Onların ruhlarına şad ediyorduk. Kimse İstanbul'da büyük bir metropoldeyiz. Alt komşusu, üst komşusunu bilmezken biz geçmişlerimizin ruhuna Kur'an-ı Kerim okutuyoruz. Bunu geleneksel hale devam ettireceğiz. Allah bizi bu can bu bedendeyken bizden sonraki nesilleri de bunu sürdürmesi için ben öncelikle telefonumla birçok üyemizi arayıp davet ettik. Aileleriyle katılmasını icap etmelerini rica ettik. Çünkü şimdiki jenerasyon bunları biliyor ama bizden sonraki nesiller, çocuklar birbirlerini tanımıyorlar. O yüzden bir kaynaşma ortamı olsun dedik. Birlik beraberlik içerisinde iftar bahane. Biz maksat bir araya gelelim dedik.
İftar programında önce Kur'an-ı Kerim tilaveti gerçekleştirildi. Kur'an-ı Kerim tilavetinin ardından Ordu Ulubey Kadıncık Derneği yöneticileri hemşerileriyle iftarını yaptı. Ulubey Belediye Başkanı İsa Türkcan iftar programına telekonferansla katıldı.
Tabii bu akşam katılamadım, üzgünüm.
İnşallah bundan sonraki programlarda bir arada oluruz. En kısa zamanda da derneğinizi ve Bolu'lu hemşehrilerimizi ziyaret edeceğim.
Sağ olun başkanım, Allah razı olsun. Dua eder, dua bekleriz başkanım. Allah'a emanet olun.
Bir mukabel hayırlı iftarlar diliyorum. Allah kabul etsin.
İl Milli Eğitim Müdürlüğü ve Büyükşehir Belediyesi işbirliğiyle ilimizde Münakaşa Değil Münazara isimli ödüllü yarışma düzenlendi.
Ordu Büyükşehir Belediyesi ve Ordu İl Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğinde Münakaşa değil Münazara adıyla düzenlenen liseler arası ödüllü münazara yarışmasında son on altı tur başladı.
İlk başta hiç seçileceğim ve bu, bu noktalara kadar gelebileceğim aklımın ucundan bile geçmezdi. Ama şu an e, öncelikle öğretmenlerim ve arkadaşlarım sayesinde buradayım ve çok mutluyum.
Arkadaşlarımla münazara yarışmasında çok başarılı olduk. Umarım başarılarımızın devamı gelir, arkadaşlarım da bizim de. Ordu Büyükşehir Belediyesi'ne teşekkür ederim.
Bugün münazara yarışımız, yarışmamızda kazandık. Çok mutluyuz. Süreç boyunca grup üyelerimizle olan ilişkilerimiz daha çok güçlendi. Daha fazla özgüven kazandık ve burada jüri üyelerimizle birlikte böyle bir yarışmaya katılmak gerçekten bizim için paha biçilemez bir bahişti. Çok teşekkür ederiz emeği geçen herkese.
Ünye'de Gaziler Ünye Belediyesi'nin etkinliğiyle iftarını protokol üyeleriyle birlikte açtı.
Ünye Belediye Başkanı Hüseyin Tavlı'nın davetiyle Ünyeli Muharip Gaziler ve Protokol iftar sofrasında bir araya geldi. Atatürk Parkı sosyal tesislerinde düzenlenen iftar programında Başkan Tavlı, gaziler ve aileleriyle sohbet etti. Programda ilk konuşmayı Türkiye Muharip Gaziler Derneği Ünye Şubesi Başkanı Arif Takıcı yaptı.
Değerli Belediye Başkanımızın ev sahipliğinde düzenlenmiş olan bu yemek daveti dolayısıyla Sayın Başkanıma kalbi duygularımla teşekkür ediyorum, saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Her zaman muharip gazilerimizle birlikte kendileri bizimle ilgileniyorlar, alakalarını eksik etmiyorlar. Allah başımızdan eksik etmesin. Huzurlarınızda kendisine tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Ünye Belediye Başkanı Hüseyin Tavlı, gazilere minnettar olduklarını söyledi.
Bu mübarek Ramazan akşamında böylesi seçkin bir toplulukla birlikte olmanın onur ve gururunu duyduğumu özellikle ifade etmek istiyorum. Şehitlerimiz ile aynı safta, aynı kararlılıkla ve imanla mücadele eden, bugün göğsünde şeref nişaneleriyle gaziliğin şerefini aynı iman ile temsil eden sizlersiniz. Sizlere minnettarız.
Ünye Kaymakamı Ayhan Işıksa, devletin tüm imkanlarıyla gazilerin yanında olduğunu söyledi.
Vatanseverlikleri, cesaretleri ve unutulmaz hizmetleriyle örnek aldığımız gazilerimize hak ettikleri saygı ve hürmeti göstermek, hayatta kalanları hatırlamak ve sorunlarıyla yakından ilgilenmek toplum olarak en büyük sorumluluğumuzdur. Devletimiz bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da bütün imkanlarıyla onların yanlarında olmaya devam edecektir.
Konuşmaların ardından okunan ezanla birlikte oruçlar açıldı. Program sohbetle devam etti.
Bu haberle bülteni noktalıyoruz. Yarın akşam aynı saatte Ramazan ayı boyunca on dokuz kırk beşte tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.